Sana ben Tahsin bugünle beraber. Yeni güncelleme geldi oğlum. Geldi geldi. Geldi hocam. Geldi başkan. Geldi başkan, hadi be. Allah. Ne, ne vuruyor bana? Oğlum bismillah da. Yok artık, o ne? Yeniden o bir daha. Bu ne oğlum? Bu Venom mu? Oo bu. Üf, bu çok iyi bir şeydi. Neydi ama? Bakayım. Ben buna tabii şey getirmezsem olmaz. Ee, ondan getirdim. Bir şeyler falan işte. Yani gün nerse. Siz anladınız ne demek istediğimi. Ee, aha. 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 Aha, Miles. Miles. Bir dakika, ben uzaklaşayım. Şimdi güncellemeyi tanıtacağım. Bu modlarla işimiz yok. Bakın. Mükemmel görünmüyor mu? Ama biraz yani gereksiz gibi. Gibi gibi. Gibi gibi. Çivi çivi. Biraz yani gereksiz olmuş. Şimdi modlarımızı ilk önce söyleyelim. Sadece bir tane yok. Evet, bir tane. Gıcırtı. Gıcırtı. Buralarda oluyor. Bakmasam. Bak bunlar akşam. Bu ne oğlum? Bu ne? Neyse, bunlarla ilgilen. Bunlarla şu an şeyimiz yok. Yani güzel duruyor da. Mesela şimdi akşam yapayım. Ay gazcı. Dur. Saati. Gece yarısı yapayım. Hı. Şimdi burada illa bir tane göreceğiz. Büyük ihtimal kendime bir gece görüşümü versem. Yok ya. Yok ya. Oğlum ne ara örümcek geldi ya. Neyse oğlum burası çok karanlıkmış. Gecedeyken ya da ne zamandır Minecraft o- Aa, şey... Bu ne Allah aşkına ya? E oğlum yok mu bir tane? Yok aha. Heh.
Selamun aleyküm abi. E oğlum bunlara vurabiliyoruz. Nerede oğlum? Aha. Oy. Oy oğlum çiçekler, aha gördüm evet. Bunlar çok iyi mesela. Yani güzel olmuş Mojang ama yine batırdı. Yok mu oğlum bir tane şey? Gıcırtı. Yok harbi. Aa. Koca ormanda bir tane bile. Aha. Bak spam olmuş. Ne? Aa şu ağaç. Hangisi bir dakika? Şu. He? Geldi işte bu da Raçine Yunus yumurtası. Burada zırhlar hiç o öyleyse. Neyse bir dakika konusu. Hah bak. İşte bunlar. Ben gündüz yapayım lütfen. Bir gündüz yapalım. Burayı da bir terk edelim. Anladık işte. Bu, bu biyom geldi. Şimdi daha düzgün bir yere gidelim bakalım. Aha. Tamamdır. Şimdi bu bu bloktan geldiler. Reçine tuğlası. Bu madenle yapıyorlar. Elimde gördüğünüz. Madenle yapılıyor. Yani yani güzel dekorasyon olarak da dekorasyon olarak yani güzel bir şey aslında. Şimdi başka bakalım. Ya bir şey de vardır illa ki bu kadar. Bu kadar mı? Yok ha. Ha, aha. Reçine tuğlası. Bu da bir tane şey. İşte gördüğünüz gibi. Burada da şeyler, heh, kesi torbaları işte var zaten, bunları biliyoruz. Bu güncelleme gelmişti zaten şey zamanında. Ee, burada da işte şeyler falan. Çiçekler nerede? Ha şu. Şurada. Aha yeni. Yeni bir yemek geliyordu. Yeni, evet yanlış duymadınız. Yeni bir yemek. Bu mu? Bu da değil. Aa bak ha bu bu da yeni güncellemeden. Heh, tamam. Zaten zamanla Artık aha. Açık göz çiçeği. Bunlarla mesela yemek yapılıyordu değil mi? Hah. Aynen. Bakın. İşte bunlarla şeyler. Yemek mi bu? Turuncu boya. Ha, turuncu boya tamam. Onu şey biliyoruz da turuncu boyayla bir, bir yemek yap. Heh, gıcırtı kalbi de var burada işte. Bu anlaşılan akşamları falan parlıyorlar. Hmm, yeni besin nerede? Yeni besin yok. Yoksa bak şüpheleniyorum. E oğlum. Yok. Yeni besin falan yok. Ben niye güncellemeye getirdim bu ay? Güncelleme diyorum ya. Şeyi. Yemek. Heh. Yemek. Bu ne? Tavşan yemeği. Mantar yemeği. Ya oğlum alt tarafı yemek. Gıcırtı. G yazayım bir dakika. G. Heh. Zor. Zor oldum. Bir dakika. E oğlum o yemekten yok yemek. Ya yemek de yemek. Bu mu? Bu mu? Bu. Hangisi? Yok oğlum burada. Aa. Yoksa yok mu? Neyse. Zaten bu güncellemeye benim alışmam kesin uzun sürecek. Ama alışacağız. Bunu da yapacağız. Hadi bakalım. Minecraft yine güncelleme getirdi. Haydi bakalım. Yani aslında uy bak bu. Burayı ben unutmayayım. Burada oyunu bitirme falan yaparız. Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne oğlum? Oy. Bu ne? Oğlum. Kardeş sen kimsin? Ha? Uy oğlum maden kırmaya yarıyor bildiğin. Allah'ım ya. Hmm, bir dakika. Ben yumurtalardan bir şey yapayım mesela. Şunu, şunu. Ee, Miles yok mu Miles? Miles! Hey, let's go. Uh-huh. Pretty or Venom.
Şunları şey yapalım. Güncelleme tanıtımımız bitti. Ben biraz buradan lan. Noir maymun sanırım. Ay yes. Venom yok mu Allah aşkına? Hadi bakalım nasıl bir Venom onu göreceğiz. We are Venom. We are Venom. We are Venom. We are Venom. Miles, oh, let's go. Let's go. Oğlum Spider-Man'e Venom'a bulaşma. Venom'a bulaşma. Sen daha bu işleri bilmiyorsun. Lan doktoru. Yanlışlıkla şey dedim ya. Bu kim? Ne bu şey? Bu ne? Yanlış. Aha. We are Venom. We are Venom. We are Venom. We are Venom. Oğlum bunlar niye bu kadar? Bu arada Spider-Man serisine devam edeceğim. Hayır canım, sen kimi ittiriyorsun? <laughs> Neyse arkadaşlar, güncelleme tanıtmasından bu kadar. Ve